Şimdi bu 29. sözde ruhun bir gılaf-ı latifi var, bir bedeni misalisi var diyor. Mevt hengamında ruh cesetten çıkarken cesetle irtibatı evet kesilirken evet bütün bütün çıplak kalmaz. Gılaf-ı latifi ve bedeni misalisini giyer diyor. Ne demek gılaf-ı latifi, bedeni misalisi demek? Şimdi insan dünyaya geleceği zaman anne karnında Cenab-ı Hak ona göz veriyor, kulak veriyor, el veriyor, ayak veriyor. Değil mi? Gideceği yere göre cihazat veriyor, maddi manevi. Bir rivayete göre çocuk anne karnında kımıldamaya başladığı zaman havası verilir. Bu da ortalama 100 gün diyen var, 120 gün diyen var. Hareket ettiği zaman hemen o havasları veriliyor. Şimdi dünyaya gelen insan da ahirete gidecek. Evet. Ahiret noktasında harekete geldiğin zaman etkileniyorsun, işte bazı sorular soruyorsun kendi kendine, işte namaza başlıyorsun, tövbe ediyorsun, kendini düzeltmeye çalışıyorsun ya. O zaman sana gılaf-ı latifi ve bedeni misalisi veriliyor. Orada iş yapacaksın ya, bak anne karnında veriliyor dünyaya göre. Dünyada veriliyor oraya göre. Ne zaman? Harekete geldiğin zaman. Üstadımız 20. sözde ruhunuza imanı giydirip hanifen müslümen tezgahında dokunan bir elbiseyi ayet göstermiş, işaret etmiş. O elbise, o gılaf-ı latifi, bedeni misalisi dediğim emir ve yasaklara riayet ediyorsun. İnkişafların, imbisatların, tefekküratların, ibadetlerin var ya, hasenelerin. Ona göre evet o vücudu göre sana orada bir elbise geliyor. Yani buradaki yapmış olduğun imanın ve İslamiyet'in emir ve yasaklarına riayet edip etmemen nispetinde evet bedeni misalesi, gılaf-ı latifi dediği o yani. Çünkü yeni bir vücut verilecek orada, değil mi?
Daha bu dünyada veriliyor gibi oldu.
Evet. İşte o anne karnında veriliyor ya, orası için değil. Gideceği yer için. Senin yapmış olduğun imanı ve İslami noktalar, evet, hem burası için mesela bir boyutu var ki, değil mi? Hakiki İslamiyet ibadet noktasında dünya saadetini de temin ettiği bu Risale'de anlatılmış. Bir de asıl iman ve İslamiyet noktasındaki çekirdek hükmünde olan şeylerin açılımı orada olacak. İşte orada olacak. Peki nasıl bir vücudum olacak? Buna gılaf-ı latif ve bedeni misalisi denmiş. Bak İsmail abi cennet bahsinde Üstad Hazretleri diyor ki buradaki cemadat orada Nebatat olacak diyor. Buradaki nebatat orada insan olacak diyor. Ama insanları söylemiyor ne olacağını. Öyle değil mi? Peki nasıl bir vücudun olacak senin yani? İşte bu ona bir noktayı nazar olabilir. Yani ne göz görmüş, ne kalbi hutur etmiş. Peki yani bunun hiç mi emaresi yok, çekirdeği yok var. Bu söylediğim yani. Yani Hanifen Müslüman tezgahında bir elbiseyi sen yapıyorsun. Ustası sensin. Hani ben çok derslerimde söylüyorum, nazara veriyorum. Cenab-ı Hak senin istemediğin bir şeyi sana vermez yani. Senin bu suratın, annen, baban, çocuğun, eşin, işin ne? Hepsi senin tercihlerinle alakalı bir durum. Oraya gittin. Peki oradaki istifaden, vücudun neye göre? Gene senin tercihlerine göre.
Talip olmakla alakalı.
Yani işte burada ki şey o münasebeti kaçırmamak gerekiyor. O emir ve yasaklara riayetin neticesinde gılaf-ı latifin ve bedenimize, peki neyin? Ruhun yani. Bak şu anda abi bizim cesedimiz, bu ceset bizim ruhumuzun neyi? Elbisesi değil, hanesi ve yuvasıdır diyor. Nasıl biz bu evin içerisinde şu an oturuyoruz, değil mi? Konuşuyoruz. Bizim ruhumuz da bu ceset evinde aynen o şekilde oturuyor. Çıkacağı zaman evet bir misali beden giyecek. Latif bir elbise giyecek. Peki o ne? Senin tercihlerin neticesinde o dokunuyor yani. Ama müsbet ama menfi yani. Hani bizim memlekette bir fıkra var. Fıkra mı diyeyim artık, bir öykü var. Kral çıplak diye yani. Oraya gittiğimiz zaman yani sen göreceksin ve bu rivayetlerde, hadislerde çok. Bazı insanlar var ki üryan olarak haşredilecek, öyle değil mi?
Evet.
Bu rivayetlerde geçmiş. Buradan bir noktayı nazar yapabiliriz bu gılaf-ı latife ve bedeni misalesine.
Allah.